Kozmik güç işte sizi tekrar birleştirdi.
Kızım düşünsene ya. Sen onunla ben Cem Sezgin'le.
Ya beni karıştırma lütfen. Ben kariyerime odaklanmış durumdayım.
Vallahi benim için şu anda en önemli kariyer Cem Sezgin'le birlikte olmak.
Kızım daha adamı tanımıyorsun bile. Kimdir, neyin nesidir?
Hah, sen öyle san. Al bak.
Bu ne?
Bak, Cem Sezgin'le ilgili topladığım tüm bilgiler ve röportajlar. Hepsini okudum. On numara adam.
Adam sen hastasın.
Ver ver bak son röportajında ne demiş sana onu okuyayım. Hı, iyi dinle. Bir kadın erkeğin gölgesinde yaşayamayacak kadar akıllı ama o gölgede dinlenmeyi bilecek kadar duygulu olmalı.
Güzel söylemiş ha.
Sen ne diyorsun ya? Ne söylediğini anlamak için tam iki saat okudum ben bunu. Bak yani adamda karizma var, akıl var, zeka var, ne ararsan var, böyle bir adam var. Ay ben buna aşık olurum ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bu adam fazla mükemmel. Gay falan olmasın sakın.
Aa, acaba mı ya? Yok. Ac- acaba yok. Ay olumsuz konuşma ya, enerjimi alıyorsun Esra.
Hmm.